Aleyküm. Borsa Treni YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Holding ve yatırım kategorisindeki trend takibimize devam ediyoruz. İlk hissemiz marka. Hemen grafiğimizi açalım ve bir şeyler söylemeye başlamadan önce de yasal uyarımızı yapalım. Burada yer alan yatırım bilgi, yorum ve tavsiyeler yatırım danışmanlığı kapsamında değildir. İlk cümlesini okumuş olduğumuz, devamında ekranda gördüğünüz yasal uyarı metnimizin tamamını okuduktan sonra videomuzu izlemeye devam edebilirsiniz. Dedik ve hissemizin grafiğini açtığımız zaman ne görüyoruz arkadaşlar? Hissemizde önemli iki adet destek çizgimiz vardı. 55,85 ve 53,68. Hissemiz arkadaşlar bu iki çizgimizi de ne zaman aştı? Nisan'ın 24'ünde ve Mayıs'ın 2'sinde bu iki çizgimiz aşılıp aşağıya hissemiz düştü. Fakat sonrasında bir bilanço açıkladı. Bilanço çok kötü gelmedi arkadaşlar. Hemen isterseniz bir bakalım nasıl gelmiş bilançomuz. Bilançoda son döneme nazaran, hatta son iki döneme nazaran çeyreklikte karımızı artırmış durumdayız. Hissemizdeki en sıkıntılı durum öz kaynaklar eksi 44 ama net karımızı artırmış olmamız olumlu bir gelişme. Bu gelişme ne zaman yaşanıyor? 12 Mayıs'ta yaşanmış. 12 Mayıs'a ne yaptık arkadaşlar? Şu sarı çizgimizi koyduk. Sonrasında iki gün hissemizin bir miktar düşüp yatayda kaldığını görebiliyoruz. Yani olumsuz karşılamış hissemiz bu bilançoyu, net karı artmış olsa bile arkadaşlar olumsuz karşılandığından dolayı iki gün düşmüş ama sonraki gün bugün endeksimiz çok düşük olduğu halde endeks 0,70'lerde ekside arkadaşlar. Ona rağmen bu hissemizde artı 3, 3,5'ları falan buldu. Hatta sanırım 4'ü de gördü. Bundan sonra ne yapabilir? Şöyle bir bakıyoruz. Dünün dip noktası 52,90, bugünün dip noktası 53,35. Yani dünün dip noktasının üstündeyiz. Dünün kapanış seviyesi ve tepe noktasının da epey üstündeyiz şu anda. Eğer bu şekilde günü kapatacak olursa aslında ne diyebileceğiz? Hissemiz yukarıya döndü diyebileceğiz ve ilk hedefi ne olacak? Birkaç gün içerisinde 59,48 seviyesi olacak. Ardından nereye gitmesini bekleriz? Ardından ki hedefi de 67,23 olmasını bekleriz arkadaşlar. Orta vadedeki hissemizin gitmesi gereken nokta nedir? Hani çok da orta vade demeyelim. Aslında 1-2 hafta içerisinde hissemizin ulaşmasını beklediğimiz seviye 82,80 seviyesi.
Ama gönül isterdi ki hani karımız çok daha ciddi artsın ve bu satışlardaki düşüş yaşanmamış olsaydı arkadaşlar, o zaman ne olacaktı? Hani hızlı gidecektik ama şimdi biraz hissemiz yukarıya çıkarken belirlediğimiz hedef olan 82,80 seviyesine çıkarken biraz yavaş ilerleyebilir. Onun dışında hissemizin daha da aşağılara düşmesini şu an için beklemiyoruz. Dedik ve Ostim'e geldik. Ostim'de durum nedir? Arkadaşlar, Ostim'in grafiğinde bizim indikatörlerimize göre henüz bir al sinyali oluşmamış. O sinyal ne zaman oluşuyor? 4,22 seviyesinin üstünde bir gün kapanışı yapabilecek seviyeye gelirse, yani kalın mum ile oraya çıkarsa arkadaşlar, özellikle 4,32'leri falan görürse bu hissemizde artık yukarıya dönüş başladı diyebileceğiz. Ama en genel manada baktığımız zaman zaten iki günden beri hissemiz yeşil yakmış ve son yakmış olduğu yeşilde de hem bir önceki günün kapanış seviyesini, ondan önceki günün kapanış seviyesini de geçmeyi başarmış durumda arkadaşlar. Bundan dolayı aslında küçük de olsa bir al sinyali oluşmuş da diyebiliriz Ostim'le alakalı. Ve sıradaki hissemiz Polho, yani Polisan Holding. Polisan Holding'de 3 gündür yeşil yakan hissemiz 3 gün önce zaten ne yapmış? Bir al sinyali vermiş. Bu sinyalle birlikte yükselişini sürdürüyor. Şu andaki seviyesi 18,16. 18,16 ile günü kapatabilirse arkadaşlar yükselişine devam edecek manası ortaya çıkıyor. O seviye önemli çünkü en büyük zirvemiz bizim 18,07'ymiş. Bundan dolayı hissemizin yükselişini sürdürmesini bekleriz dedik ve nereye geldik? İşbir'e geldik arkadaşlar. İşbir Holding hissemizin grafiğini çağırdık. Grafiği geliyor. Hemen yeniden çağıralım. Evet, İşbir Holding hissemizin son sinyali sat sinyali şeklinde ve Nisan'ın 17'sinde gelmiş. Nasıl geliyor? İşte aşağıdaki indikatörümüz yeşilden kırmızıya o tarihte dönmüş ve hissemiz bu beyaz çizgimizin altına kırmızı mum çubuğuyla ilk o tarihte geliyor arkadaşlar. Bizim sistemimizi görüyorsunuz. Yukarıya çıktığı zaman yeşil mum al sinyali geliyor. Aldığınız zaman buraya gitmiş. Sat sinyali veriyor. Sat sinyaliyle birlikte buraya gitmiş. Şu an gidişat nereye? Gidişat halen aşağıya arkadaşlar. Bir al sinyali oluşursa bu konuda sizleri bilgilendireceğiz. Sonraki videolarımızda dedik ve Verus'a geçtik.
Verusa Holding düşüşüne devam ediyor. Sinyal ne zaman gelmiş? Nisan'ın 30'unda gelmiş. Düşüşü nereye kadar devam edebilir? 225,04 seviyesine dokunur dokunmaz tepki alıp yukarıya gitme ihtimali var arkadaşlar. Bunu yapmadığı takdirde 221,16 ya da 200,33 seviyesine kadar düşme riski de bulunuyor Verusa Holding hissemizin. Geldik İhlas Holding hissemize. İhlas Holding hissemizde arkadaşlar tam bir yön tayini yok. Yukarı aşağıya hareketler sergiliyor. Şöyle en genel manada baktığımız zaman arkadaşlar hissemiz riske ne zaman giriyor? 2,37 seviyesinin altına düşünce riske giriyor. O zaman düşüş nereye kadar gider? 2,31 seviyesine ya da 2,25 seviyesine kadar gider. Halen hissemiz 2,37 seviyesinin üstünde olmasından dolayı yükseliş trendi de devam ediyor. Bugün kırmızı yakmış olsa da nihayetinde bugün endeksimizde 0,70 oranında zaten kırmızı yakmış, negatif durumda. Yani hissemiz yukarıya, yarın endeks pozitife geçtiği takdirde hissemiz de yukarıya gidişini sürdürebilir diyelim ve hemen diğer hissemiz Işıklar Enerji Yapı Holding hissemize geldik. Bu hissemizdeki durum ne arkadaşlar? Hissemiz zirvelerinin üstünde yeni zirve noktaları oluşturuyor. Çok iyi bir şekilde ilerlemeye devam ediyor. 3 gün düşmüş ama bugün endekse rağmen yeşil yakmış, yukarıya yönelmiş. Bu yükselişini sürdürmesini bekleriz arkadaşlar. Al sinyalinde burada hissemiz yakmış bulunuyor dedik ve bir sonraki hissemiz Avhol'e geldik. Avrupa Yatırım Holding. Avrupa Yatırım Holding hissemiz çok güzel bir bilanço açıklamıştı. O bilançonun kaymağını çok güzel bir şekilde yiyor arkadaşlar. 7 günde %68 oranında yükseliş gerçekleştirmiş. Geçmiş bütün günlerde tavan yapmış arkadaşlar. Gün içerisinde yukarı aşağı hareket etse bile günü tavanla bitirmeyi başaran bir hisse. Bulunduğu konum itibariyle geçmişteki 5-6 tane tepe noktasının da üstünde kalmış arkadaşlar. Hissemizin aslında şu andaki hedefi 72,59. 72,59 seviyesine kadar soluksuz gider diye düşünüyoruz hissemizin. Ama geçmişteki hareketlerine baktığınız zaman da yükseliyor, yükseliyor, düşüyor. Bakalım yani bu tabii bu dönem farklı. Sonuçta güzel bir bilanço geldi. Biraz önce belirttiğimiz seviyeye kadar gitme ihtimali yüksek hissemizin. Geldik Loras Holding hissemize. Loras Holding hissemizde ne yapmış arkadaşlar?
Ne kadar yükseliyor? 18 günde %86 yükseliyor ve şimdi düzeltmesini yapıyor. Düzeltmeye ne zaman başlamış? Mayıs'ın 7'sinde başlamış. Düşüş devam ediyor. Ne kadar devam eder? Sorusunun cevabı 3,32 seviyesinde yukarıya dönme ihtimali var arkadaşlar. Bunu yapmadığı takdirde hissemiz 2,89'lara kadar bile düşebilir diyelim. Bu arada arkadaşlar ilk defa bizim videomuzu izliyor iseniz burada bir kısa bilgi verelim. Bizim kanalımızın videolar sekmesine tıkladığınız zaman ne göreceksiniz? Farklı tarzda içerikler mevcut. Grafiği cazip alım fırsatı sunan hisseleri buluyoruz başlığı var. Lot sayısı düşük olduğundan dolayı katlama potansiyeli yüksek olan hisseleri incelediğimiz bir video serisi. Çok düşmüş olan hisseleri incelediğimiz, alış fırsatı verenleri, satış zamanı gelenleri incelediğimiz video serilerimiz bulunmakta arkadaşlar. Bir de abone ol butonu yanındaki katıl butonuna tıkladığınız zaman orada üyelere özel videolar seviyesi bulunmakta. Orada da nokta atışı paylaşımlar yapıyoruz arkadaşlar. Bilginiz olsun. Hepsini inceleyebilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.